Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda içinizi ısıtacak, içimi yumuşacık, nefis bir çorba tarifim var. Köz patlıcan çorbası yapıyorum. Çorbamın yapımına öncelikle 2 tane patlıcanı közleyerek başlıyorum. Patlıcanlarımı közledikten sonra poşet içerisinde terletip kabuklarını soyuyorum ve iri olarak doğruyorum. Patlıcanlarımı hazırladıktan sonra çorbamın yapımına başlıyorum. Tenceremi ocağa alıyorum ve 1 çorba kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı erirken 2 çorba kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Tereyağının erimesini bekliyorum. Köz kokulu yumuşak içimli bu çorbayı kışın da hazırlayabilmek için şimdiden patlıcanları közleyerek derin dondurucuda saklayabiliriz. Tereyağı eridikten sonra 3 çorba kaşığı un ilave ediyorum. Ve unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Un kavruldukça kendini salıyor ve güzel kokusu ortaya çıkıyor. Unu kavururken ocağın ısısının çok yüksek olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde un kavrulmaz, yanar ve güzel kokusu olmaz. Sabırla karıştırarak kavrulmasını ve renk almasını sağlıyorum. Unum artık kavruldu. İstediğim kıvama geldi. Şimdi hazırlamış olduğum patlıcanları ilave ediyorum. Patlıcanları da ilave ettikten sonra 1-2 dakika karıştırarak kavuruyorum. Şimdi çorbama 2-3 bardak olacak şekilde kaynar su ilave ediyorum. Aslında bu tür çorbalarda, un kavurarak hazırladığımız çorbalarda kaynar su ilave edilmez. Unun topaklanmaması için. Soğuk su ile önce açmak gerekir. Ama bu çorbamızda blender kullanacağım için, patlıcanları da ezeceğim için kaynar su ilave etmemde hiçbir sakınca yok. Şimdi çorbamı blenderdan daha rahat geçirebilmek için bir miktar daha sıcak su ilave ediyorum. Köz kokusunu seviyorsanız ve daha önce denemediyseniz bu çorbayı denemenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Tenceremin kapağını yarım olarak kapatarak patlıcanların bir müddet pişmesini sağlıyorum.
Çorbam artık yeterince kaynadı. Şimdi artık blenderdan geçirme zamanı. Hiç pürüz, topak kalmayacak şekilde blenderdan geçiriyorum. Çorbamın kıvamını ocak üzerine aldıktan sonra ayarlayacağım. Bu şekilde çorbam halen koyu. Sizler de damak tadına göre sıvı veya daha koyu nasıl seviyorsanız o şekilde kıvamını ayarlayabilirsiniz. Şimdi çorbamı tekrar ocağa alıyorum ve bir su bardağı süt ilave ediyorum. Çorbamın kıvamı bana göre halen biraz daha koyu. Bir miktar daha sıcak su ilave ederek çorbamın kıvamını ayarlıyorum. Tuz ve karabiberini ilave ediyorum. Ve çorbamı 1-2 taşım kaynamaya bırakıyorum. Servis ederken üzerine tereyağda kızdırılmış toz kırmızı biber gezdirerek servis edeceğim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açarak yeni tariflerimden haberdar olmayı lütfen unutmayın. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.